Hoş geldiniz. Ben Enes Mümkünüzdeki sizlerle birlikte Clash of Clans'ta saldırıların tam tamına onuncu bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Ee, bana destek olduğunuz için, videoları beğendiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, şöyle şurada arkadaşlar otuz altı tane binici, beş tane büyücü. Klan kalemizde de ne var? İyi, güzel bir şeyler atmışlar. Bir zehir büyüsü, üç tane ondan işte. üç tane büyücü dört seviye, altı tane ondan ondan işte öyle. Bugün güzel bir köye de alacağım arkadaşlar. üç yüz on beş bin iksir. Sizce güzel mi arkadaşlar? Bence güzel değil. Altında olsun biraz. İşte bu. İşte bu. Tam anlatmak istediğim köy buydu işte. Şöyle ne dedim. Şuraya da alsam klan kalesi çıkar her türlü. Klan kalesine bir şey olsa çıkardı arkadaşlar. Dediğim gibi işte bir şey yokmuş. Şuradan bir şey atayım. Heh, dev bomba yok orada, tamam. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bu barbar kralın yürümesini istemiyorum. Çok fazla hareket etmesin. Ya bu canını birazcık götürüyor sadece arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz ve hemen buraya bir şifa atıp geri kalan devamını yolluyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş yapıyoruz. Şuradan şöyle barbar kralı yolluyoruz. Ve arkadaşlar İnşallah orada bir dev bomba çıkmaz. Çıkmadı da çok şükür. Oradakiler, yukarıdakiler ölecek bari. Şurayı bir kurtaralım arkadaşlar. Evet, şöyle görüyorsunuz. Aha, barbar kralın canı hiç inmemiş. Attığım zehir büyüleri hiçbir işe yaramamış arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Şurada şunlar biraz gitsin. Öyle devam. Tam da şuraya bir şifa daha atarsak arkadaşlar bu iş biter. Aa, görüyorsunuz arkadaşlar zaten savunmaların hepsini almışız. Farkında olmadan savunmaları alıyoruz, görüyorsunuz. Şöyle de barbar kralı da güçlendirelim. Büyücüler siz bu tarafa bakın lütfen. Hah, aferin. iki bin iki yüz altın, iki bin iki bin değil de bir milyon altı yüzde iksir, kare iksirde pek yükselmedi. Saldırı oyunu yedi yüz yirmi beş kare iksir, o da iyidir arkadaşlar. Son saldırımızda en iyi saldırılardan biri bu. Bir şurada şu var, Rafael'e dalmışız. Şurada çok kötü bir saldırım var. Yani işte böyle. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar da. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, en önemlisi de kanala abone olmayı unutmayın. Ee, ileride belki bir Minecraft Premium çekilişi olabilir. Ee, küçük bir ihtimal var onun için. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, dostça kalın, bay bay.